Merhabalar, yeni bir video ile beraberiz. Bugün Kurtlar Vadisi karakterlerinin ölüme yaklaşma sahnelerini incelemeye devam ediyoruz. Video geçmeden önce Jurox yani Oğuzhan Dalgakıra'nın ailesine başsağlığı dilemek istiyorum. Kendisini yakın zamanda kaybettik. Ben video çekili iki gün oluyor ama muhtemelen daha geç vakitlerde göreceksiniz. Yani çok alakasız bir zamanda niye şimdi bunu söylüyor diye olabilirsiniz. Ben bunu bu olay olduğunda çekiyorum. Yayınlamam belki bir hafta iki hafta falan olabilir. O yüzden söyleyeyim dedim. Şimdi videomuza geçecek olursak Kurtlar Vadisi'nin birkaç karakterine bu videoda konuşmak istiyorum. Çünkü tek tek konuşsam video çıkmaz. Çok kısa, çok az ölüm tehlikesi yaşayanlar var burada aralarında. Öncelikle Duran Emmi ile başlayalım. Duran Emmi iki kere ölüm tehlikesi yaşıyor. Birinde ölüyor, diğerinde zaten Polat kurtarıyor. Biliyorsunuz o sahneyi. Başlayalım direkt. beşinci bölüm. Polat'ın Duran Emmi ile Çakır'ı kurtardığı sahne. Bu her videoda var ve muhtemelen olmaya devam edecek Abdülhey'i falan değerlendirmediğimiz sürece. Bu olayda Şevko suikast girişiminde bulunuyor. Şöyle bir suikast girişiminde bulunuyor Şevko. Bir tane araba yolluyor. Arabada insanlar var silahlı. Giderek sıkıyorlar. Tak tak atışıyorlar full. Polat da bunları erkenden fark edip üstüne atlıyor Duran Emmi ile Çakır'ın ki kimseyi vuramasınlar. Hedefleri Duran Emmi ile Çakır olduğu için de kimseyi vuramıyorlar. Burası Duran Emmi için on üzeri sekizdir. Çünkü hedef o. Ve Polat olmasa muhtemelen ölecek. Ya bu arada Duran Emmi hakkında biraz konuşmak istiyorum. Kendisi çok iyi bir karakterdir. Hani adam gibi adamdır. Vatan için canını bile veriyor. Ama çok erken diziden çıkıyor. Ama o da işte Kurtlar Vadisi'nin özelliği. Daha direkt altıncı bölümde önemli bir karaktermiş gibi gösterdiği karakteri direkt ortadan kaldırınca diyorsun ki tamam, bu dizi harbi ilginç bir dizi. Normalde diziyi ilk defa izliyorsanız bu ölüm sahneleri diyorum ya. Çoğunda karakter ölecek mi diye kalırsınız. Düşünürsünüz bir. Ulan ölecek mi acaba diye. Şimdi bunu becerebilmek aşırı büyük bir iş. Bu ölecek mi karakter sorusunu sordurabilmek. Puslu'da falan bu hiç yok. Diğer dizilerde hiç yok bu. Bu Kurtlar Vadisi'ne özel. Diğer dizilerde diyeyim, bütün dizileri demiyorum. Diğer yerli diziler diyeyim. Kurtlar Vadisi'ne özel bir durum bu. Bir anda bakıyorsun Duran Emmi ölmüş. Önemli bir karakter gibi gösteriyor dizi başlangıçta. Sonra kumarhane baskınında Derya ölüyor. O kadar ekran süresi var. Dizinin en çok ekran süresi olan karakterlerden biri ilk sezonda. Tak diye ortadan kalkıyor yirminci bölümde. Hadi o sezon finali. Sezon finali ortadan karakter kaldırır diye düşünürsünüz. Sonra kırk üçte sezon finali değil bir şey değil. Bir anda Çakır. Vuruluyor lan yok ölmez oluyorsun böyle bir hani. Ölmez bu ölmez diyorsun. Sonra ölüyor karakter kırk beşte. Yani harbi bu büyük başarı. Sonra zaten Aslan Bey gidiyor tak diye. Sonra bir daha sezon ortasında Karahanlı gidiyor. Yani ondan sonra artık ne oluyorsun biliyor musun? Karahanlı öldükten sonra diyorsun ki tamam artık Polat bile ölebilir. Yani Polat bile şu an tak diye bir gün gidebilir yani. Öyle düşünüyorsun. Bunu becerebilmek büyük iş. Çünkü o kadar sevilen karakterleri diziden çıkarıyorsun. Millet izlemeye devam etmesi için daha fazla sevilen karakter gerekiyor. Dizi de bunu yapabiliyor. Yani sevilen karakterlerin hepsi neredeyse gidiyor. Kötü iyi fark etmez. Mesela Erdal'la Abuzer de diziden çıkarılıyor. Onlar ölmesi kimse bir şeyler miydi demezdi. Hüsrev ölünce hani iyi tarafa geçişler falan yapabilirdin. Ama yok, onlar bile gitti. Çok uzattım, saptım konudan fazla. Geçelim bir sonraki ölüm sahnesine. altıncı bölüm. Duran Emmi burada Hakk'ın rahmetine kavuşuyor.
Abduhu ve Resuluhu.
Aslan Akbey aslında burada bir kötü karakter olarak gösteriyorlar. Çünkü yani iyi bir adam değil. Normalde mentor karakterler iyidir. İşte Ramiz dayı falan iyidir normalde. O tarz karakteri hep iyi göstermeye çalışırlar. Kahramanmış gibi göstermeye çalışırlar. Aslan Akbey öyle değil hiç. Direkt çat diye Emmi'nin kafasına sıkıyor. Hiç yok alıp kaçırayım, bağlayayım bir kenarlara. Yok öyle bir şey. Direkt tak diye vuruyor kafasından hiç. Caz cuz yok.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Karakterinden ödün vermiyor yani. İki kişinin milli sır değildir diyen bir adam ve iki kişinin milli sır değildir yani. Gidiyor kendi operasyondaki adamını da vuruyor Aslan Akbey.
Aslan'la Alper operasyona çıkıyor. Alper şehit.
Şimdi de gelip Duran Emmi'yi vuruyor. Duran Emmi bu sahnede on üzeri on ölüm tehlikesi yaşıyor. Ölüyor çünkü. Şimdi bir sonraki karakterimize geçelim. Seyfo dayı. Seyfo dayı çok sevilen bir karakter. Yani aslında Duran Emmi'nin rolünü Seyfo dayı taşıyor. Duran Emmi öldükten sonra. Duran Emmi öldükten sonra yeni Duran Emmi oluyor yani kısaca. Onun için de beşinci bölüm ilk ölüm tehlikesi. beşinci bölümde ben on üzeri beş diyorum. Hem hedef değil hem biraz uzakta kalıyor. O yüzden on üzeri beş. Bir sonraki ölüme yaklaşma sahnesi on beşinci bölüm. Burada Tuncay Seyfo dayı'yı kaldırmak istiyor. Yani Abidin'den Seyfo dayı'yı almasını istiyor ki sorgulamak için. Çünkü nakliyeci seferi en son soran kişi Seyfo dayı. Polat soruyor ya Seyfo dayı'ya, nakliyeci seferi nasıl bulabilirim diye. Polat o olaydan sonra gidiyor nakliyeci seferi öldürüyor. İhale de Seyfo dayı'ya kalmış oluyor. Çünkü en son soran kişi o. Tam işte dayıyı kaldıracaklarken Polat fark ediyor bu durumu. Gidiyor direkt müdahale ediyor. Adamları vuruyor. Seyfo dayı da yerden silah alacakken adamın biri Seyfo dayı'ya sıkıyor. Zaten sonra da Seyfo dayı intikamını güzel alıyor. Gidiyor mekanına basıyor Tuncay'ın. Topuğuna sıkıyor.
Gideyim de arkamdan sık değil mi? Ah! Ah!
Bu sahneye ben on üzeri altı ölüm tehlikesi derim. Hatta on üzeri altı değil, direkt vuruluyor çünkü. Diğerlerinden hani teorik konuşacağız. on üzeri sekiz diyorum ben ölüm tehlikesine. Çünkü vuruluyor yani harbi. Daha ne olsun. Bir sonraki sahnemiz yirmi üçüncü bölümden. Dizi ilk alancılığını konuşturuyor burada.
Dün gece tombalacının anasıyla yedim.
Seyfo dayı'yı dövüyorlar. İşte Tombalacı'nın parasını almak için geri. Adamlara işte diyor ki Tombalacı'nın anasıyla yedim falan diyor. O sahneyi biliyorsunuzdur. Sonrasında adamlar alıyor onu mezarlığa götürüyor. Kafasına sıkacaklar yani orada. Polatlar yetişmese kafasına sıkmış olacaklar. Ama şanslı Seyfo dayı. Çünkü Polat zeki bir adam ve çözüyor bu olayı. Gidiyor direkt mezarlığın yanına. Sonrasında ise Polat iki kişiyi vuruyor. Diğerini Seyfo dayı'ya bırakıyor. Seyfo dayı da kürekle adamı dövüyor. Tam sıkacakken Polat araya giriyor. Bu sahne bence on üzeri yedi ölüm tehlikesidir. Çünkü üç kişi etrafını sarmış. Tek umudun Polat'ın zeki olup senin neden gelmediğini anlaması. Bir de üstüne nereye gideceğini anlaması. Ama araya Polat zeki yani çıkıyor. Kurtarıyor Seyfo dayı'yı. Bir sonraki ölüm sahnesi otuz dördüncü bölüm. Bunu her karakterde kullandım. Önceki videolarda olan her karakteri kullandım. Memati, Polat, Çakır. Şimdi de Seyfo dayı. Bu sahne bombadan kaçıyorlar. Kapıya sıkıyorlar.
Hadi çabuk. Bu sahnede kapıya sıkıyorlar. Sonra orada bir tane daha bomba düzeneği varmış. Onu fark ediyorlar. beş saniyeleri var. Koşarak kaçıyorlar. Her bölümde buna on üzeri dokuz dedim. Burada da on üzeri dokuz diyorum. Çünkü bomba bu. Şakaya gelmez yani. Bir tane çarpmanı öldürürsün. Bir sonraki sahnemiz elli üçüncü bölüm. Bu sahneyi de her karakterde kullandım. elli üçüncü bölümdeki sahneyi. Bu sahnenin özelliği şu. Ruslar Polat'ı pusuya düşürüyor. Sonrasında da sniper'la beraber Polat'ı indirmeye çalışıyor. Ama sade Polat değil hedef. Yani her ne kadar ana hedef Polat olsa da sade o hedef değil. Diğer adamlar da çatışıyor. Bütün bölüm boyunca çatışıyorlar. Seyfu'nun yanından birçok kez mermi geçiyor filan. Hatta güllü vuruluyor önündeki. Ben buraya on üzeri yedi diyorum. Çünkü burası da ölüm riski gayet yüksektir. Aşırı fazla mermi atılıyor burada. O yüzden on üzeri yedi dedim buraya. Ve son sahnemiz altmış üçüncü bölüm. Burada Seyfo dayı adamlığını konuşturuyor. Sırf yeğeni ölmesin diye merminin üstüne atlıyor. Bildiğin pala Erhan'a sıkacakken Güllü'ye yani. Seyfo da üstüne atlıyor. Orada pala indiriyor Güllü dayı. Pala'yı sevmeyelim diye Güllü dayıyı ona öldürtüyorlar ama bu etki etmiyor. İnsanlar hala Pala'yı sevmeye devam ediyor. Bu sahne hakkında beğenmediğim şey çok basit bir şekilde öldürmeleri Seyfo dayıyı. Çakır bile üç bölümde anca ölüyor. Burada da bir şeyler gösterdik. Adam yoldayken ölüyor. Hiç hastaneye varamadan. Yani burada dramın zirvesine çıkabilecekken işte Polat falan gelip Polat'la konuşsa yaralıyken o tarz bir şeyler yapabilecekken yok abi, direkt arabada ölüyor. O yüzden çok beğenmediğim sahnelerden biridir Seyfo'nun ölüş şekli. on üzeri on burası zaten. Başka bir şey demeye gerek yok. Ölüyor çünkü. Şu an kanalımız para kazanmaya açık değil. Çünkü abone hedefine ulaşamadık. İzlenme saatini tamamladığımız halde hatta bin daha geçeceğim neredeyse. beş bin izlenme saati olacak. Para kazanma açık değil. Çünkü bin abone olamadık. O yüzden bir abone olursanız sevinirim. bin abone oluşalım yani. Evet arkadaşlar, bir diğer karakterimizle beraberiz. Abdülhey. Abdülhey ilk ölüm tehlikesini kırk beşinci bölümde yaşıyor. Çünkü diziye sonradan giriyor. Çöpçü olarak. Burada çok fazla sahne var. Ölüm tehlikesi sayılır mı sayılmaz mı diye arada kaldım. O çoğunu almadım. İlk sahneye başladım. kırk beşinci bölüm. Burada ölüm tehlikesi yok gibi. Ama sahnenin saçmalığından yok. kırk beşinci bölümde Abdülhey tek başına dört kişiyi vuruyor. Memati bağırıyor Abdülhey diye.
Abdülhey!
Sonra çıkıp tak tak vuruyor dört kişiyi. Hani hızlı bir şekilde göğe vuruyor. Putin'in Rus koruması var ya, böyle tak tak etrafına dönüp vuran. O mantık bir şey yapmaya çalışmışlar. Olmamış ama çünkü önündeki iki adamı vururken arkadaki adam vurulmuş gibi hareket ediyor. Yani normal silah çekse çeker. Orada şöyle bir şey yapmaları lazımdı. Silah çekecekti, Memati tutacaktı adamı filan. O tarz bir şey yapsa çok daha düzgün olurdu. Ama şu an çok absürt duruyor orası. Bir daha bir tekrar izleyince. Onu fark ettim yani. Adam normalde silah çekse çeker. Elini belini de atıyor. Ama vurulmuş gibi yapıyor böyle. Kendini geri atıyor. Sahnenin devamında öyle vuruluyor zaten. Yani adam silah çekmek gibi bir niyeti yok adamın. Orası bir tık kötü olmuş. Buraya o yüzden on üzeri iki derim. Çünkü normalde silah çekebilirdi o adam. Muhtemelen Memati adamı tutardı ama olsun. Yine on üzeri iki diyorum. Bir sonraki sahnemiz. Bunu her kişide aldım. Bu elli üçüncü bölüm büyük çatışma sahnesi. Seyfo Dayı'da da vardı. Abdülhey'de de var. Bu sahnede Seyfo dayıdan farklı olarak Abdülhey aslında sniper'la karşı karşıya kalabilirdi. Polat sniper'a zıplayıp indiriyor ya. İndirmese iki dakika sonra Abdülhey'in kafasına sıkardı direkt. Çünkü Abdülhey oradan geliyor direkt. Sniper'ın baktığı yerden geliyor. Sonra zaten Polat alıp sıkıyor ya Abdülhey'e doğru. O sahneden görüyoruz ki Polat erken davranmasa Abdülhey G G'ydi. Ölmüştü. Buraya da on üzeri dört diyorum. Çünkü günün sonunda Polat erken davrandı. Davranmasaydı diye konuştuğumuz için on üzeri dört dedim. Belki adam direkt tutturamazdı mermiyi. Bir sonraki sahnemiz ellinci bölüm. Bu bölümde polislerden kaçıyorlar. Aslan Akbey'in evindeyken polisler bunları basıyor. Halatla inip kaçıyorlar. Kaçarken polis bir iki el ateş ediyor. Çok uzaktan atıyorlar. O yüzden ölüm riski düşük diyorum. on üzeri üç diyorum buraya da. Çünkü ölüm riski çok düşük. Hatta on üzeri üç demeyeyim. Çünkü sniper'da mermi bile sıkılmıyor. Teoriden konuştuk. Buraya da on üzeri dört diyeyim. Bir sonraki sahnemiz altmış ikinci bölüm. Burada Palagil tırı tarıyor. Bildiğin tıra böyle tak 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 sıkıyor Bekir. O sahne. Buraya da on üzeri üç diyorum. Çünkü arkaya sıkıyor full. Öne doğru sıkmıyor. Ön camlar falan patlamıyor hiç. Hep arabanın arkasına sıkıyor yani. Halıyı falan vurmaya çalışıyor aslında. O yüzden on üzeri üç dedim buraya. Bir sonraki sahnemiz altmış üçüncü bölüm. Burada Bekir Abdülhey'in sızmaya çalıştığını anlıyor. Hani yollar bunu. Bu herif sızma diyor.
Gözündeki gözlüklerden mi göremiyorsun? Bu herif sızma!
Silahı da Abdülhey'e doğru tutuyor. Elindeki silah boş ama öyle bir detay var. Yani orada sıkmak istese bile sıkamaz. Sonra Pala laf edince silahı Pala'ya doğrultuyor. Sana A dedik, büyük bildik, o sahneyi yapıyor işte.
Sana ağa dedik, büyük bildik, bir bildiği vardır dedik, emir almadan iş yapmaz dedik. Bizi aleme madara etmez dedik. Sen bizi kepaze ettin.
Burada ölüm riski on üzeri iki. Hiç yok değil. Yine öldürmek istiyor. Belki kralı falan ikna ederdi orada. O yüzden ölüm riskine on üzeri iki dedim. Veya Pala'yı bile ikna edebilirdi eğer sızma olduğunu ispatlayabilseydi. Direkt Pala'ya silah çekmek yerine. Bir sonraki sahnemiz. Bunu da hemen hemen her karakterde aldım. yetmişinci bölüm Yahya'nın taradığı sahne. Yahya bunların evi taratıyor full.
Abi.
Burada Abdülhey eğilmiş bir şekilde pusmuş bir yere. O kadar çok fazla ölüm tehlikesi yaşamıyor. O yüzden on üzeri beş dedim buraya. Çünkü çok fazla ölüm tehlikesi yaşamıyor. Bu sahneyi elli defa anlattım. İşte ne kadar kötü bir çekilmiş sahne olduğunu falan. Çok fazla uzun uzadıya hakkında konuşmayacağım burada. Geldik bir sonraki sahnemiz. Burada çok ilginç bir sahne. Burayı da alıp almamak kararsız kaldım. Çünkü bir plan kurmuşlar. Çelik yelek giymişler. Nina kaçsın diye oyun yapmışlar Nina'ya. Kaçsın da takip edelim, tilki andırıcı bulalım diye. Nina burada iki el Güllü'ye, iki el Abdülhey'e ateş ediyor. Normalde ölüm riski yok çünkü çelik yelek giyiyorlar. Ama şöyle bir ölüm riski var. Nina göğüse sıkmak yerine kafayı sıksa, hani direkt silah aldı kafayı doğru sıktı, öldün. Ölüm riski yine var. O yüzden on üzeri üç derim buraya da. Çünkü var yani ölüm riski. Kafana da sıkabilirdi. Kafanı korumuyor çelik yelek. İlginç bir risk yani. Ve geldik bir sonraki sahnemiz. doksan birinci bölüm. Burada Memati Abdülhey'i az kalsın öldürüyordu. Muhtemelen Erhan olmasa orada öldürürdü de.
İş yeni başladı Abdülhey.
Çünkü Erhan var diye kendini tutuyor bence. Abdülhey kafasına sıkacakken Erhan'ın bir iki lafı yüzünden öldürmek yerine ağzını burnunu kırıyor. Bayağı böyle haşet ediyor. Sonra gidiyor işte o rezil sahne var. Dört kişiye ayakta tak tak sıkıyor. Geçen bölüm koymuştum onu. Burada Abdülhey'in ölüm riskini on üzeri dört diyorum. Çünkü Memati sıkabilir abi. Memati de çok sinirli bir adam. Fevri bir adam. Öldürmekten çekinmeyen bir adam. Orada tetiğe basabilirdi. Ama basmadı. O yüzden on üzeri dört dedim oraya. Ve bir sonraki sahnemiz son sahne. Burada Abdülhey Nizamettin'in adamlarından kaçıyor. Yerde baygın. Cebinde silah olan adam bıçakla Abdülhey'in ayak bağlarını açarken Abdülhey boynunu kırıyor adamın. Diğer adamda silah yok. Onda sadece bıçak var. Üstünü arıyor çünkü adam düştükten sonra. O bıçaklı adamı da tekmeyle dövüyor. Ayağını vuruyor. Ayağını kırıyor galiba benim anladığım. Çünkü adam bayağı yere yatıyor. Kalkmıyor bir daha. Orada adam acı içinde yere düşüyor. Sonra bıçağı alıp kendini çözüp kurtuluyor. Burası da çok tuhaf bir sahnedir. Anlamadığım bir sahnedir. Yani ne iş bu? Diğer adamda niye silah yok? İlginç. Burada on üzeri beş dedim. Ölüm riski yüksek çünkü burada. Orada planladığın gibi gitmese ölürsün. Yani yerde yatıyorsun, elin bağlı. Adam bir iki adım geri çıksa, gitse içeriden silah getirse ne yapacaksın? İlginç bir sahne o yüzden. Şimdi yani Abdülhey hakkında konuşmak istediğim bir şey var. Çok sessiz genelde, böyle çok az konuşan bir adam. Bu kadar tuhaf ölüm tehlikelerine girmesi çok şaşırttı beni. Çoğu bölümde gözükmüyor bile bazen. Çok ilginç yani. Geliyor. Neredeyse hiç ölüm tehlikesi yaşamıyor adam akıllı. Ya birkaç genel sahne dışında çok az var. Baksana on üzeri altı, yedi, sekiz, dokuz falan o tarz hiçbir şey yok. Memati'ye bile koyuyorsun on üzeri dokuz, Çakır'a on üzeri onlar, Polat'a on üzeri on kaç tane koyduk. Ama Abdülhey'in öyle bir ölüm sahnesi falan yok. Ölüm tehlikesi yaşadığı sahne yok adam akıllı. Hep böyle dolaylı şeyler bakın. Direkt ölüm tehlikesi yaşadığı sahne çok az. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike basmayı, yorum atıp hype atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.